Sevgili dostlar, merhaba. Haftanın son Çok Hızlı Gündem programında birlikteyiz. Bugün şu yılbaşı kutlamaları ve yılbaşı kutlamalarının yasaklanması, protesto edilmesi falan onu konuşacağız. Şimdi önce Yıldız Teknik Üniversitesi'nde biliyorsunuz bir grup tuhaf cisim <laughs> çam ağacından falan mesele çıkardılar, böyle protesto falan düzenlediler. Şimdi burada yani çam ağacı dikilmeli mi dikilmemeli mi gibi bir tartışmanın alemi yok. Çünkü bu işler kural koyabileceğimiz işler değil. Yani hani meşrebine uygunsa, zihnine uygunsa dikersin onu. Biraz şeyi analiz edeceğiz. Niye bunlar oluyor? Yani niye çam ağacı falan ya da yılbaşı kutlaması bir kesim için önemli hale geliyor. Bunu biraz konuşuruz ama dikilmeli dikilmemeli bizim üzerine konuşabileceğimiz bir şey değil. Bunu şu manada söylüyorum. Ya gidiyorlar protesto ediyorlar. Oğlum sana ne? Yani biz burada buna izin vermeyiz. Burası neresi? Kamusal alansa senin izin vermeme gibi bir hakkın yok. Gelip senin evine dikiyorsam ancak dersin ki ben buna izin vermiyorum. Bir grup genç diyelim ki üniversitelerinde eğer izin alındıysa, yani bu izne tabi ise böyle bir şeyi bir çam ağacı süsledilerse süslerler. Şimdi bu İslamcıların şöyle bir problemi var biliyorsunuz. Mesele bunlar olduğunda işte efendim saygı duyacaksın, efendim şöyle ihtiram şey yapacaksın. Mesele başkaları olduğunda zerre saygıları yok. Yani şey gibi düşünün. Mesela İsviçre'de minareler yasaklanınca ayağa kalkıyorlar değil mi? Hani işte ay şerefsiz İsviçreliler niye minareyi yasakladınız? Diyelim ki burada bir başka inançtaki ya da bir başka düşüncedeki, bu illa inanç problemi de değil. Şeyden çok rahatsızım. Yani falanca işi yapıyorsan inancın da gitti. Ya gitmemiştir belki adam, yani sana mı soracak nasıl inanacağını? O da öyle inanıyordur. Yani bu İslamcılar hep öyle yapar. Hani kafalarında günah münah diye belirledikleri her eylemi ve söylemi, aman onu yaparsan din gitti ama bunu yaparsan iman gitti diye anlatırlar. Yani insanları böyle korkutmaya çalışıyorlar. Bunun şöyle bir etkisi var. Bir grup evet bunların arzu ettiği gibi yobazlaşıyor. Her şeyden uzak duruyorum aman imanım gitmesin diye. Daha kalabalık bir grup da bunlara reaksiyon olarak tamam al o zaman al atını seveyim tımarını diyor bunlara. Bu tavır şey açısından iyi değil. Toplumda yarattığı tansiyon açısından iyi değil. Bunun ötesinde dediğim gibi ya adam yapar sana ne değil mi? Sen hangi hakla bir başka insanın bir kutlama tarzını eleştirmeyi kendinde hak görüyorsun? Bunların şöyle bir sorunu var. İnandığınız Tanrı'nın arkadaşlar emir ve yasakları sizin için geçerlidir. Bizim için değil. Yani şunu diyemezsin. Bunu yapma, niye? Benim inandığım Tanrı sana yapma diyor. O senin problemin. Yani Tanrı'nla aranda bir sıkıntı varsa, bu emir ve yasaklardan memnun değilsen git ona şikayet et. Niye bize saldırıyorsun? Burada bir kıskançlık da var. Yani biraz güzel hayat, estetik hayat, neşeli hayat, keyifli hayat yaşayan insanları kıskanıyorlar. Bu insanlar niye Gazze'de bilmem neler oluyor diye Starbucks'a saldırıyor? Starbucks'a ne alakası var? Starbucks mı atıyor bombayı Gazze'ye? Yok. Bunların derdi düzgün yaşayan, mutlu yaşayan insanlara saldırmak. Her ellerine geçen bahanede bunu yapıyorlar. Vay efendim bir şey oldu, McDonald's'a saldıralım. Orada yemek yiyenlere saldıralım. Niye? Çünkü onlar eğleniyorlar. Niye'nin cevabı bu. Onlar normal bir hayat yaşıyorlar. Mesela hayatlarında taciz etmeden Hatta doğrudan söyleyeyim, tecavüz etmeden hiçbir kadınla iletişim kuramıyor bunlar. Hiçbir kadınla iletişim kuramıyorlar. O yüzden kızlı erkekli bir grup bir yerde oturuyorsa vay efendim din elden gitti, oraya saldıralım, bomba atalım, efendim şunu yapalım, bunu yapalım diyorlar. Şimdi de orada daha önemli bir şey var. Hadi bir grup vatandaşın geri zekalı olması, ahlaksız olması, suç işlemesi kabul edilebilir. Şöyle kabul edilebilir. İstemeyiz ama yasalarımızda yeri vardır. Yani bunu yaparsan seni kodese atarız ya da bunu yaparsan şu kadar ceza keseriz gibi. Fakat devletin böyle davranmasında büyük bir problem var. Milli Eğitim Bakanlığı da yazı göndermişti. Kültürümüze uygun kutlaması. Ya şimdi burada da şöyle bir sorun var. Kardeşim Türkiye'nin geneli bunu kutluyorsa kültürün bu olmuştur ya. Yani sen bu yazıyı göndermek ihtiyacı hissedecek kadar bu fenomenin yaygın olduğunu gördüysen kültürün budur. Kültürde bir de yani iyi kötü vardır ama böyle motiflerin kültüre girmesi ya da çıkması tek başına iyi veya kötü kabul edilemez. Kültür kültürdür. Yani nasıl bir dönem Türklerde bugün Türk kültürü dediğimiz hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Bunu Charles Eliot çok güzel anlatıyor. Diyor ki Türkler küçük bir bavulla seyahat eden seyyahlar gibidirler. O bavula sürekli bir şeyler girer çıkar. Bazen hiçbir şey kalmaz, yeni şeyler eklenir. Ama diyor Türk Türk olmaya devam eder. O bavul Türktür çünkü, yani anlatabildim mi? Bavulun içindekiler değil. Şimdi bir dönem Türk kültüründe olan hiçbir şey bugünkü Türk kültüründe yok. Bugünkü Türk kültüründe olan birçok motifi eski bir zamanların Türkleri mesela sevimsiz görmüşlerdi. Onlar da ya yeni icat çıktı demişlerdi. Ama işte bugün kültürümüze girdi. Yahut biliyorsunuz işte kandil mandil ya, kandilin İslam'da yeri yok arkadaş. Yani baktığın zaman, selefi bir mantıkla baktığın zaman kandiller benim anladığım kadarıyla Bizans geleneklerinden Türk kültürüne girmiş. Ya kandil simidi dağıtılıyor, hiçbir şey değilse yani ben işin teolojisine bakmam, ilahiyatına. Güzel bir şey işte, ne güzel insanlar birbirine kandil simidi veriyor. Ne yapacağız şimdi, bu Bizans'tan geçti diye bunu kabul etmeyeceğiz mi? Niye bununla kavga edelim bu arada? Yani kandil fenomeninin olması bize zarar veriyor mu? Kültürde bunu ben doğrudan iddia ettim. Kültür bazen marazlanabilir. Marazlı işler kültürümüzün bir parçası olabilir. Mesela Türkiye'deki kadın düşmanı bir kültür var. Türkiye'de özgür irade ve fikir hürriyetine karşı bir kültür var. Kültür diyorum. Yani bayağı Türk kültürüne işlenmiş. Atasözlerine girmiş efendim, deyimlere girmiş falan. Ne yapacağız şimdi? Yani ikisi aynı değil. Biriyle kavga edebilirsin çünkü sorun yaratıyor ama kandil simidi sorun mu yaratıyor arkadaş? Kandille kavga mı edelim? Bu bidattir, bilmem nedir. Yahut işte bizde ezan makamlı okunur. Bu şarkıdır diye bununla kavga mı edelim? Bunlar bunu istiyorlar. Selefi yaklaşımla. Yılbaşı. Ya niye mesela yılbaşı kutlamak istiyor? Neden bu kadar önemli hale geliyor biliyor musunuz? Türkiye'de çok uzun yıllardır söylüyorum. İki tip Türk var. Bir, AKP'nin arzu ettiği tipteki Türk. Türk mülk de değil. Basbayağı aslında küresel cihatçı anlayışın yaratmaya çalıştığı kafasız, düşüncesiz, duygusuz, estetiksiz, yalnızca böyle bir takım dini motiflerle kafayı bozmuş bir güruh. Bir de diğer insanlar var. Bunlar normal insan ve vatandaş olmak istiyorlar. AKP'ye de bu yüzden düşmanlar. Bu yüzden sevmiyorlar. Bu insanlar diğer normal insanların kültürel motiflerinden bir şeyler ödünç alarak o dünyaya ait hissetmek istiyorlar. Bu yüzden önemseniyor. Mesela ben Kişisel olarak böyle yılbaşı falan kutlamam yani. Hani ihtiyaç duymuyorum. Çünkü benim her günüm kutlama gibi geçiyor. TamgaTürk'e geliyorum, oh ne kadar güzel, Türklük için çalışıyorum diye. Ben de böyle bir adamım. Ondan sonra yılbaşı kutlama, çam ağacı süsleme bana anlamsız geliyor. Fakat onu isteyenleri anlıyorum. Çünkü o dünyanın parçası olmak istiyor. O dünyanın parçası olmak engelleniyor bu arada. O dünyanın parçası olmak için saygın bir vatandaş olman lazım, söz hakkının olması lazım falan, bir hukuk devletinde yaşaman lazım. Bunlar yok. Yani esaslar yok. Bari onlar gibi yaşıyormuş gibi hissedeceğimiz birkaç gün olsun diye. Filmlerden, dizilerden gördükleri işte Cadılar Bayramı'dır, ne bileyim Şükran Günü'dür, belki yarın Şükran Günü kutlanacak, işte yılbaşıdır. Hatta yani artık Christmas da geliyor. Şimdi öyle bir etkisi de var onun. Yılbaşıydı eskiden. Şimdi o mesela Kara Cumalar geldi değil mi bize? Hani böyle Christmas sezonu gibi bakıyorum AVM'lerde falan bir süsleme yapılıyor. Yapılsın, ne oldu? Bu yapılınca kim öldü? Kimse ölmedi. Bir zararı var mı? Yok. Faydası var mı? Var. Bir grup insan mutlu oluyor. Ya bir grup insanın mutlu olduğu bir şeyden niye bu kadar rahatsız olursun? Tekrar ediyorum. Ben buna dahil olmuyorum yani. Ben mutlu da olmuyorum görünce. Nötrüm yani. Hani olmasa da olur, olursa da olur. Bana ne pozisyonundayım. Fakat buna bu kadar düşmanlığın arkasında bu yatıyor arkadaşlar. Yani sizlerin normal insan hissedebildiğiniz hiçbir alan kalmasın istiyorlar. Çünkü okullarda biz bu arada yılbaşı kutlardık yani ilkokuldan beri bütün öğretmenlerimiz falan kutlardı. Çekiliş yapılırdı, etkinlik yapılırdı. Yılbaşı kutlayan çocuklar kendisini Batı medeniyetinin bir parçası hissedecekler. Ve orada olan bir takım müesseseleri, orada olan demeyeyim, oradan doğmuş diyeyim <laughs> çünkü orada da yok artık, kalmadı yani. Ama orada doğmuş olan bir takım müesseseleri talep edecekler Türkiye için. Vatandaşın özgürlüğü, kamusal alanın özgürlüğü falan gibi. Yani kimse işte çam ağacı dikildi diye saçma sapan hareketlere girişemesin, kimse Starbucks'takilere saldıramasın gibi talepleri olacak. O talebi kesebilmek için onu bir dünyaya hapsetmeleri lazım. Zaten bakın tarikat ve cemaatlerin ilk hamlesi budur. Tecrittir. Bir yere tecrit etmeye çalışırlar. Dış dünyayı göremesin, özenmesinler diye. Ama bu devirde bu mümkün değil. Türkler görüyor ve özeniyor arkadaş. Türklerin bu arada ben isterim mesela her şeyle Türklere mahsus motifler sokağımızda, şiirimizde, şarkımızda, sinemamızda, aile yaşantımızda yaygın olsun, görünür olsun. Ama bunu yapmak için Türkleri medeni insanlar olarak kabul edip o medeni insanlara layık bir rejim ve bir ekonomik sistem kurman lazım. Ki Türkler bunu başarabilsinler. Yoksa olandan alıyorlar. Sen Türklerin gelişmesini, kendini gerçekleştirmesini böyle engellersen İslamcılığınla, Türkler de başka başka yerlerden, bunu üretebilen yerlerden, bu kültür endüstrisini kurabilen yerlerden motif ödünç alırlar arkadaşlar. Şimdi kendi ifadeleri işte kültürel iktidar olamadık. Niye olamıyorsunuz bir düşünün. Ya da şeyi bir düşünün. Mesela Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Matar bir sürü paraları var değil mi? Büyük edip çıkarabiliyorlar mı? Büyük düşünür, büyük yazar, ne bileyim büyük bilim adamı yok. Hani sadece parayla olmuyor bu işler. Ve zihin formatıyla da alakalı. Siz o zihin formatını da baltalıyorsunuz Türkiye'de ve baltaladığınız için hem Türk hem medeni yaşam gitgide imkansızlaşıyor. Biz bu arada seküler milliyetçiler bunun mücadelesini veriyoruz. Biz hem Türk hem medeni olacağız. Yani hem Türk hem şehirli olacağız. Bunu engellediğiniz için bir yerlerden alıntı yapmak zorunda kalıyor bu insan. Bu da çok normal. Engelleme kardeş. İktidar değil misin? Niye kültürel iktidar olamıyorsun değil mi? Niye pespaye olmayan, çürük olmayan, iğrenç olmayan bir kültürel manzara arz edemiyorsun? İşte bu zihniyetin yüzünden. O yüzden bizim safımız sevgili dostlar yılbaşı kutlayanların safıdır. Ta ki yani şeye de girmeden ama böyle Nardıgan, Ayazata falan zırvalarını, onlar zırva arkadaşlar. Öyle şeyleri unutun yani. Etrafınızda da böyle şeyleri çok takık arkadaş varsa uygun bir dille bu zırvaları bırakması gerektiğini de söyleyin. Ama ta ki Türk kültürünün otokton güzel motifleri medeni insanlar elinde işlenebilsin, medeni insanlar elinde serpilebilsin, yeni yeni işlere ilham versin. Hep verdiğim örnek şeydir. Goethe. Goethe biliyorsunuz modern Alman edebiyatının babasıdır. Şiirlerinde Alman halk inanışlarından motifler vardır. Erlkönig gibi şiirlerinde. Bu sayede başarmıştır. Yani Greko-Roman klasik edebiyatın yok olup yerine milli edebiyatların geldiği dönemde Goethe gibi figürler ya da Mihai Eminescu gibi, Sandor Petöfi gibi farklı farklı ülkelerde kendi halklarının halk anlatılarının, folklorlarının, mitolojilerinin referanslarından faydalanmışlardır ya da Wagner falan. Yüksek kültüre taşımışlardır onu ama. Bizde de o milli edebiyat dönemi dediğimiz dönemde buna dair bir şey vardı, yönelim vardı. Mesela işte Yahya Kemal'in şeyi düşünün, Leyla şiirini düşünün. Yani nazar motifi bir halk motifidir ama onu yüksek şiire taşımıştır Yahya Kemal. Bu kesintiye uğradı. Kimlerin elinde kesintiye uğradı? İlk Demokrat Partilerin elinde kesintiye uğradı yani. Necip Fazıl gibi tipleri finanse ettiler. İş mesela şiir, edebiyat bunların hepsi birer araca onların döneminde dönüştü. Eskiden de hani bunların fonksiyonel taraflarını önemsiyordu devlet ya da karar alıcılar ama bunu yapabilmek için özünde yalnızca sanata sadakat duyan bir sanatçı olmak gerektiğini de farkındalardı. Bu yüzden onlar büyük işler çıkarabiliyorlardı. Ondan sonra büyük iş çıkmadı. Ve ne oldu? İşte bugün mesela AKP o kadar para veriyor, film çektiriyor, dizi çektiriyor. Çok kötü. Çok kötü çünkü sanatçı değil bunlar. Olmuyor yani. Oradan İş çıkmıyor. Her neyse tekrar ediyorum. Şu an yılbaşı kutlayanların tarafını tutacağız sevgili dostlar. Pazartesi yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.